Evet. Melih Efendi.
Oo, Malkoçoğlu gelmiş. Sizi buralarda görmek ne büyük şeref. Hadi iyisin ha. Sayemde kaptın taş gibi hatun. Ezik mezik ama tam bir köylü güzeli. <laughs> Ne arıyorsun?
Bak. Şimdi benimle gelip Deniz'den ve Özgür'den paşa paşa özür diliyorsun.
Hadi ama Mert, sen de çok uzattın.
Bizim şu ucuz kahramana bak sen ya. Bravo.
Bak arkadaşım. Bir de böyle çok güzel bir şey yapmış gibi gülüyorsunuz burada. Ayıp be ayıp.
Bana bak, ayıbı senden öğrenecek değilim. Bas git şuradan.
Deniz'in başına daha kötü bir şey de gelebilirdi. Benimle paşa paşa gelip Deniz'den hemen özür diliyorsun.
Ah tabii ki. Sen istersin de ben hiç özür dilemez miyim hiç?
Melih hadi.
Aa, uzattın ama artık ha. Ben kimseden özür falan dilemem. Ama bak şunu yapabilirim. Mesela kızımıza maddi destek sağlarım. Gerçekten. Onu yüzme kursuna yazdırırım. Çok özel gruplarımız var. sıfır beş yaş grubumuz var mesela. <laughs>
Özür dileyeceksin.
Hop hop, sen ne yapıyorsun?
Mert, ne yaptığını sanıyorsun sen? Mert, delirdin mi sen? Dikkat çekeceğim diye boğulma numarası yaptı köylü kızı, anlamıyor musun?
Cidden Mert, ben de seni akıllı bilirdim.
Hadi.
Ee, uzattın ama artık ha. Bana bak oğlum. Söyle o ezik arkadaşına, eğer yüzme bilmiyorsa bir daha benim havuzuma gelmeyecek, tamam mı?
Senin havuzun?
Evet.
Mert, ne yapıyorsun sen?
Melih, dokunma bana.
Evet Deniz. Melih?
Asla öyle bir şey olmayacak.
Vay be, ne hatunmuşsun. Herkesi birbirine düşürdün.
Ben mi?
Sen tabii. Nereden çıktıysan artık.
Mert, rica ediyorum artık gidelim buradan.
Bırak Deniz.
Kuzen, hayrola? Sen ne zamandan beri Mert'i kendine koruyucu yaptın?
Evet Melih Bey, sizi dinliyoruz.
Anlaşıldı.
Gençler, bir sorun mu var?
Yok be abi. Biraz önce arkadaşlar ufak bir eşek şakası yaptılar da. Neyse şimdi biz de onun ayaklarına kadar geldik. Özür dileyecekler.
Ya bir yumruklaşma falan yok yani.
Aa, yok yok, hiç öyle bir şey olmadı.
Hı.
Arkadaşlar Deniz'i havuza attılar da biz de onu kurtardık.
Hı.
Şimdi özür dileyecekler.
Ha, bir duyalım bakalım.
Sen yeni işe başladın galiba burada. Benim kim olduğumu bilmiyorsun. Melih Şahin ben. Tarık Şahin'in oğluyum.
Bakın Melih Bey, buradaki bütün üyelerimiz bizim için aynı değerdedir. Havuzda olay var dediler, ben de geldim. Ama her taraf sakindi gördüğünüz gibi.
Evet Melih Bey, şimdi sizi dinliyoruz artık.
Peki. Madem öyle gece daha fazla uzamasın değil mi?
Kusura bakma.
Önemli değil. Hadi artık gidelim Mert.
Hadi Pelin.
Gidin siz.
Babam.
Kapıda bekleyin, geliyorum dedim.
İyi eğlenceler gençler.
İyi geceler. İyi geceler.
Vay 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 vay. Eğer ben de Melis'sem. Eğer ben de Melis'sem o müdür bozuntusu yarın burada olmayacak.
Melih, sinirlenme bu kadar.
Bu Mert'e de dersini bildirmenin vakti geldi ama.
Sen rahat ol Ozan. Onun da işi fazla uzun sürmez. Sen rahat ol.
Gelmez bu Pelin, ben size söyleyeyim. Şimdi kırk saat bekletir bizi.
Gelir, niye gelmesin? Lütfen sakin olun.
O zaman biz gidelim Özgür. Bahri amcaya da durumu olduğu gibi anlatırız.
Bence tamamdır.
Yapmayın ne olur, şimdi gelir. Hem onun bir suçu yok ki.
Nasıl suçu yok?
Ya beni havuza atmadı ki.
Bırak Deniz, yürü hadi. Şimdi Pelin Hanım'ın kaprisini hiç çekemeyeceğim.
Mert lütfen, bu olay Bahri Hoca'ya yansımasın. Biliyorsun ben misafirim bu evde. Benim yüzümden huzursuzluk çıkmasın.